Kaç gündür Valo girmiyor mu? Oğlum dün girdik ya Valo. Aga bak ben <laughs> ben şapırdat bak şapırdatmaktan gerçekten nefret eden biriyim. Biri şapırdattığı zaman da yanımda gerçekten rahatsız olan biriyim. Ben şapırdatmıyorum arkadaşlar. Ben bu kadar rahatsız oluyorken kendim yapmam. Bak bu mikrofon profesyonel mikrofon olduğu için X L R mikrofon. O yüzden shotgun mikrofon, yani bu taraftan gelen bütün sesleri alıyor. O yüzden benim ağzımda mesela ağzım kapalı bak şimdi.
Hmm.
Anladın? Gelmiyor mu?
Gelmiyordu.
Bu arada gelmedi biliyor musun? <laughs> Ben açtım baktım gelmedi kanka.
Nasıl gelmiyor ya?
Gelmiyordu abi, haberin olsun.
Şu gelmiyor mu? Bak yiyorum şu an mesela.
Gel.
Bak ağzım kapalı yiyeceğim.
Hı hı. Kamerayı full ekran yapsana onu yaparken.
Yaptım abi. Yaptım.
Tamam.
Ağzım kapalı full.
Abi her şeyin sesini fullledim, yine gelmiyor, haberin olsun.
E amına koyayım bana niye şapırdatma deyip duruyorlar o zaman?
Gelmiyor şu an.
Ben hep böyle yiyorum.
Ama şöyle mesela hani döndüğün zaman mikrofona mesela yakınlaştığın zaman geliyor. Mesela az önce böyle bir, bir saniyeliğine tık diye geldi.
Şu mu yani?
Oh! Oh! Kulaklığın yedi nokta birini açın, çok iyi oluyor.
Oh.